Vatandaşın geçişini e, engelleyen e, metruk bir evimiz vardı. Bugün Yeşilyurt Belediye'miz Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yıkılmıştır. Şahsım ve mahallem adına Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar'a teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Mehmet Çınar Bey bu bölgede önemli çalışmalar yapmaktadır. Yeşilyurt olsun, Gündüzbey olsun, Yakınca olsun, bu bölgelerde hepsini e, takdirle karşılıyoruz. Ben e, geldikleri için, yaptıkları için mahalle sakinleri adına teşekkür ediyorum.
Bostanbaşı mahallemizin eski yerleşimi, eski ismi Barguzu Mahallesi, Barguzu Köyü olan bölgedeyiz. Eski bir yerleşim olduğu için burada çok eski evlerimiz var. Herhangi bir yangın, afet, acil durum anında ambulansın ve iş makinelerinin, itfaiye aracının da gelmesine engel olan bir yapımız vardı. İlgili işlemleri tamamlandı. Ekiplerimiz tarafından da bugün yıkımı gerçekleştiriliyor. Yeşilyurt Belediyesi olarak biz her yıl kendi bölgemizde otuz tane metruk evin yıkılmasıyla ilgili bir stratejik planda kendimize bir hedef belirlemiştik. Bu hedef kapsamında da bugün itibariyle yılın dokuzuncu ayında olmamıza rağmen kırk yedinci metruk evimizi yıkmış oluyoruz. Şimdiden stratejik planımızın yüzde elli üzerinde ilerliyoruz. Bu çalışmayı yapan arkadaşlarımıza, bizlere haber veren değerli muhtarımıza, Türk Ocağı Nadir Başkanımıza ve mahalle sakinlerine ben çok çok teşekkür ediyorum.